Ey naz edən türbəti qanlı Kərbəla, səndə ağam Hüseyn yatıb, surəti qanlı Kərbəla. Ey hərəm, ey naz edən türbəti qanlı Kərbəla, səndə ağam Hüseyn yatıb, surəti qanlı Kərbəla. Vardı başımda ya Hüseyn, həvayı Beynül Hərəmə, qalar behişti yadıma, səfayı Beynül Hərəmə. Görməmişəm behişti mən, mənzələtin eşitmişəm, yoxdur behiştdə hacətim, kərb u bəlaya getmişəm. Mən ki behişt ağasına əldə iradət etmişəm, kəmdir məgər behiştidən bəhayı Beynül Hərəmə. Var iki cilvəli məkan, aləmə bir qərinədə, beyn Bəqi və mərqədi, xətm Rusul Mədinədə. Bir də behişt o Kərbəla, nəqşi qalıbdı sinədə, görməlidir nevayədə, qoşayı Beynül Hərəmə. Çəllə çıxanda ağladım, nalə mənə.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyik Muhammed ibn Hasan el-Mehdi salavatuke aleyhi ve ala abaih. Fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve qaiden ve nasiran ve delilen ve ayna hatta tuskinahu ardake tev'a ve tumetti'ahu fiha tavila ve accil fi faraci Mevlana sahibel asr ve zaman. Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün Resulullah'ın zevcesi Hazreti Hatice Selamullah Aleyha'nın şehadet yıl dönümünden dolayı siz değerli sevenlerine tesliyet arz ediyorum. Hepimizin başı sağ olsun inşallah, ruhu şad olsun, kabri münevver ve purnur olsun inşallah. Çok değerli izleyiciler, bugünkü Dersimizin konusu kimlere oruç farz değildir? Yani Yüce Rabbim kimlere orucu farz kılmamıştır? Bu konuyu ele alacağız. Vaktimiz yeterse yolculukta oruç tutmanın şartlarından da birkaç tane mesele huzurlarınıza arz edeceğim inşallah. Sizden ricam dersimizin sonuna kadar, dersim zaten 15 dakikalık bir derstir. Katılın. İnşallah umarım bu dersimiz çok çok faydalı olur hepimize, hepinize. İlk söyleyeceğim sohbetimizin başındaki meselemiz yaşlılık nedeniyle asla oruç tutmayan kimseye oruç farz değildir. Örneğin insan çok yaşlıdır, artık takati yoktur. Artık bu insana oruç farz değildir. Yani bu insan kendisini zorlamaya gerek yoktur. Hatta ve hatta dikkat edin, altını çizerek söylüyorum, keffare de farz değil. Yani günlüğüne şimdilik 15 lira bir keffare ayırmamız gereken miktarı, çok yaşlı olan bir kimse yaşlılığından dolayı oruç tutamıyorsa bu keffarenin de ayırmasına gerek yoktur. Çünkü Allah Tebareke ve Teala bundan böyle bir şeyi istememiştir. Onu yaşlılığına bağışlamıştır. Ve dikkat edin, diğer bir hususta oruç tutması meşakkatli olan kimseye oruç farz değildir. Örneğin insan yaşlıdır ama yaşı çok ilerlememiş, oruç tutmakta çok çok meşakkatli bir duruma düşmektedir. Çok zorlu bir durumdadır. Veyahut da mesela insan hastadır, kendisini zorluyor, ben illa orucumu tutacağım. Böyle bir kanun kural yoktur. Çünkü Yüce Rabbim yolcuya, hastaya, yaşlıya emretmemiştir bu ameli, bu farziyeti, bu orucu. Onun için yani insanın kendisini çok da zorlamasına gerek yoktu. Ay aman ben küçük yaştan orucumu tutmuşum, kaçırmamışım, kazaya bırakmamışım, ben şimdi nasıl oruç yiyebilirim demesi yanlıştır. Yüce Rabbimin emri neyse Allahu Tebareke ve Teala'nın o emirlere uymak zorundayız. Eğer yaşlıysan, çok çok yaşlın varsa, örneğin 90 yaşın veyahut da 90'ın üzerinde, artık bu insan oruç tutamaz, takati yoktur. Hatta kefare de istemiyor, demin söylediğim gibi. Ama o yaşlıdır, çok çok zorlanıyor. Bu insanın da oruç tutması farz değildir. Sadece gününe 15 lira kefaret vermesi, fidye vermesi yeterlidir. Diğer bir husus, yaşlılık nedeniyle oruç tutmayan kimse Ramazan'dan sonra eğer Taqəti, gücü yerinə gəldisə, örneğin yaşlıydı, Ramazanda hastalanmıştı, biraz da hastalık vardı. Ama Ramazandan sonra hastalığı da bertaraf oldu, taqəti, gücü de yerine geldi. O zaman insan bu Ramazan'da tutmamış olduğu oruçların kazasını tutması müstahaptır, ihtiyatı müstahaptır, farz da değildir. Dikkat edin, sevaptır tutsa. Ama tutmasa da Allah-u Tebareke ve Teala yarın kıyamet günü bundan herhangi bir sorgu sual etmeyecektir. Diğer bir husus, hastalığı olup bu yüzden tahammül edemeyecek derecede çok susayan insan. Yani insan hastadır, doktor da demiş günde 2 litre bilemedin 3 litre su içmen gerekiyor. Bu insan hastadır ve bu insanın oruç tutması farz değildir. Hatta fidye vermesi de farz değildir. Dikkat edin. Veya şiddetli susuzluktan dolayı büyük zorluklarla karşılaşan kimseye de oruç farz değildir. Örneğin insan Allah Tebareke ve Teala onun vücudunu, onun bedenini o şekilde yaratmıştır. Tamam, oruç tutabilir ama tuttuğu anda çok büyük meşakkatlere, zorluklara katlanarak susuzluğa tahammül edemeyecek bir dereceye geldiğinde bu insana oruç farz değildir. Sadece bu insan günlüğüne 15 lira fidye vermesi yeterli olacaktır. Ama susuzluk hastalığı olan için ve tahammül edemeyecek bir şekilde rahatsızlığı olan için buna keffare de gerekmez. Diğer bir husus, doğumu yaklaşan hamile bir kadının oruç tutması kendisine veya çocuğuna zarar verecek olursa oruç o kimseye, o kadına farz değildir. Dikkat edin, hamileliği yaklaşmış, hamiledir. Hem kendisine oruç tuttuğunda hem de çocuğuna zarar verirse bu bayan için oruç tutmak farz değildir. Bu ne yapması gerekiyor? Her gün için 750 gram yani 15 lira bir fidye, kefaret vermesi gerekmektedir. Ramazan'dan sonra da normal vakitlerde bu tutmamış olduğu oruçların kazasını yerine getirmesi farzdır. Dikkat edin, bu da farzdır, sünnet değildir. Diğer bir kimse bu bebek emziren kadının sütü az olduğundan eğer oruç tutması emzirdiği bebeğe zarar verecek şekilde olursa oruç tutması farz değildir. Örneğin bayandır, bünyesi zayıftır, çocuk emzdiriyor ve bundan dolayı da oruç tuttuğunda hem kendi sütü azalacak hem de çocuğu aç kalacak. Bundan dolayı İslam dini buyuruyor ki bu bayana oruç tutmak farz değildir. Bu bayan ne yapması gerekiyor? Fidye verecek günlüğüne 15 lira ve Ramazan'dan sonra veya çocuğunu sütten kestikten sonra da bunun kazasını yerine getirmesi şarttır.
Bu meselelerden sonra bu saydığım kimselere oruç farz değil. Kimse kimseyi zorlamasın. Veyahut da yaşlılarımızdan rica ediyorum. Hastalığı olan varsa, çünkü bu oruç Ramazan'da yılda bir aydır. Dikkat edin ama sağlık, sihat, yaşantı daimidir. Ne Allah göstermesin. Tutmuş olduğun oruçtan dolayı hastalığın var, oruç tutmuşsun. Allah göstermesin, beyin kanaması olursun. Ondan sonra bir ömür yerde kalırsın, sıkıntıya düşersin. Allah-u Tebareke ve Teala böyle bir ameli, böyle bir orucu biz bendelerden istememektedir. Oruç gücü, takati, bedeni, sıhhatı yerinde olanlar için farzdır. Bu çok önemlidir. Yaşlılarımızdan rica ediyorum. Özellikle kronik hastalığı olanlar, oruca dayanamayacak güçte olanlar bu hususta kendilerine dikkat etsin. İlla ben oruç tutacağım diye de bir kanun kural yoktur. Allah'ın hükmü neyse odur. Örneğin ben hastayım, şeker tansiyon hastalığım var, çok da tansiyonum yükseliyor, önünü alamıyorum, ben oruç tutmam lazım ve ben oruç tutacağım, kendime yediremiyorum. Bu insanın oruç tutması Allah'ın emrine muhalefet etmesi demektir. Yüce Rabbim diyor ki oruç tutmayacaksın sen. Ama illa ben oruç tutacağım dersense de harama mürtekip olursun. Yapmış olduğun sevap da harama dönür. Buna da dikkat edelim. Çünkü biz bu sohbetlerimizin, derslerimizin başında da ta başından sizlere arz ettik. En güzel amel, en güzel ibadet bilinçli yapılan ibadettir. Onun için ay kendimi zorlayayım, dilaltı ilacı alayım, kendimi ve yakınlarımı, çoluğumu, çocuğumu rahatsız bir duruma düşüreyim, ben oruç tutacağım diye böyle bir kanun kural yoktur. Altını çizerek söylüyorum. Özellikle yaşlılarımızdan, kronik hastalığı olanlardan, susuzluğa aşırı derecede dayanamayacak bir insan, bir kimseden veya insan yaşlıdır, takati yoktur, gücü yoktur oruç tutmaya, bu insanlara oruç farz değildir. Ve süt veren anneye, efendime söyleyeyim, hamileliği, doğumu yaklaşmış anne adayına oruç farz değildir. İnsan kendisi kendi kendisini daha iyi bilmektedir. Ha eğer gücü yerindeyse artık benim çocuğuma bir zararım yoktur, sütüm yerindedir dediğinde tutabilir. Ama kendisini de zorlamaya gerek yoktur. Bu böyle. Diğer bir husus, yolculuk hükümlerinde nasıl oruç tutacağız? Bu da çok çok önemlidir. Dikkat edin, hepimizin başına gelen hususlardır bunlar.
Yolculukta nerede 4 rekatlik namazlarımız 2 rekete düşüyorsa o gibi yerlerde bizlerin boynuna oruç farz değildir. Onun için bu da çok önemli husustur. Ramazan ayında yolculuğa çıkmanın sakıncası yoktur. Fakat yolculuk oruçtan kaçmak için olursa mekruhtur. Herhangi bir sakıncası yoktur. İnsan o gün oruç tutmak istemese, yolculuğa çıkarsa Allah'ın emridir, yolculukta orucunu yiyeceksin hükmüne istinaden o Ramazan ayında sade ve sade oruçlu bir insanın yolculuk yapması keyfi olarak mekruhtur, haram değildir. Ama yolculuğa da çıksa yolculukta orucunu kırmalıdır ve o günün orucunu tutmamalıdır. Bu da en fazla sorulan sorular, diğer sorulardan biridir. Bir kimse müstahap oruç tutmayı nezrederse fakat vaktini belirlemezse, dikkat edin, eğer bir insan müstahap bir oruç niyet etmiş, örneğin ben Recep ayının orucunu tutacağım. Mesela müstahap bir orucu niyetinden geçiriyor. Ha bunun da vaktini belirlememişse bu orucu yolculukta tutamaz. Ama dese ki ben Recep ayının 15. gününü oruç tutacağım ve o günde yolculukta olursa dahi yolculukta onu tutması gerekmektedir. İnşallah önümüzdeki derslerimizde bu adak kurbanıyla ilgili de bazı hususlar var. Onu da huzurlarınıza arz edeceğim inşallah. Niyet neyse hani menzil odur dediğimizde insan nasıl niyet etmişse, örneğin örnek veriyorum. Ben Kerbela'ya vardığımda 2 gün oruç tutacağım. Böyle bir niyet yaparsa o oruçlarını Kerbela'ya vardığında tutmalıdır. Evinde tutsa olmaz. Örneğin oğlum askerden gelsin veya oğlum üniversiteyi kazansın, ben bir evimin önünde bir kurban keseceğim. O kurbanı götürüp caminin önünde kessen olmaz. O kurbanı illaki evinin önünde keseceksin. Veyahut da oğlum hastalığından kurtulsun veya babam annem hastalığından kurtulsun, ben bir kurban keseceğim. Onun etinde de evimde ihsan vereceğim. Evet, onun etinle de evinde ihsan vermelisin. O eti dağıtamazsın. İnşallah yani demek istediğim niyet neyse yapacağımız amelde o olmalıdır. Niyetimizin dışına çıkmamamız gerekir. Bu hususta da önümüzdeki derslerde takip edin. Çok güzel konular sizinle beraber paylaşacağız inşallah. Bu da önemli konulardan diğer biri. Yolcu olan bir kimse bir hacet istemek için Medine şehrine vardığında inşallah Allah cümlemize Resulullah'ın ziyaretini nasip etsin Medine'de. İnsan Medine'de 3 gün oruç tutabilir. Mekke, Medine insanın kendi evi gibidir.
Bu günleri de çarşamba, perşembe, cuma gününü göz önünde bulundurarsa daha sevaptır. Medine'de oruç tutmanın herhangi bir sakıncası yoktu. Çünkü hacılarımız gidip Medine'de 4 gün veya 5 gün, daha önceden 9 gün kalınıyordu. Şimdi 3 gün, 4 gün kalınıyor. O 3 gün, 4 gün içerisinde Medine'de oruç tutmanın herhangi bir sakıncası yoktu. Ama desem ben Kerbela'da 3 gün kalıyorum, Kerbela'da da bir gün oruç tutmak istiyorum, olmaz. Çünkü orada misafir hükmündesin Kerbela'da. Ama insan niyetinden geçirirse, ben niyet ediyorum, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın Kerbela'sına varayım, ben Kerbela'da bir gün oruç niyet etmişim, onu tutmak istiyorum. O zaman orucu da Kerbela'da tutması gerekmektedir. Tabi son olarak bir hususu daha sizlere paylaşayım çünkü vaktim artık bitmek üzeredir. Yolculukta orucun batil olduğunu bilmediğinden dolayı oruç tutan bir kimse. Örneğin insan yolculukta orucun batil olduğunu bilmiyor ve buna da kimse bir şey söylemedi. Ama gün ortasında biri geldi dedi ki ya sen misafirsin, orucunu yemen lazım. O günün orucu batildir. İlla yemen lazımdır. Ama akşama kadar o şekilde orucunu tuttun, kimse de bir şey söylemedi. Sen de hükmü bilmiyorsun. Ondan dolayı da o günün orucu senin için geçerlidir. Bu hususu da arz ettikten sonra ve bugünkü dersimin sonuna geldim inşallah. Hacı Murat'ta dinleyelim, dersimizi bitirelim inşallah.
Değerli izleyiciler, sizlere Ramazan ayının bugünkü gününün duasının anlamını okuyacağım ve sizlere bir hadisim olacak. Allah'ım bugün de beni sana tevekkül edenlerden, senin katında saadete erenlerden ve sana yakınlaştırılanlardan kıl. İhsanınla ey isteyenlerin en büyük gayesi.
Amin.
Yaptığı iyi işten dolayı haksız yere kınanan bir kimse Allah'ın rahmetini kazanır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, düşene sevinme, zamanın sana ne sakladığını bilemezsin. Hazreti Ali aleyhisselam.
Evet, Hazreti Aleyhisselam diğer bir <laughs> Nehcül Belağa'da buyuruyor, insan, dünya öyle bir dünyadır ki insanı bir gün güldürür, bir günde ağlatır. Rabbim inşallah bu günlerin yüzü hürmetine, özellikle Ramazan ayı yüzü hürmetine bizleri Ali Eba'ya bağışlasın inşallah.
Amin.
Dualarımızı makbul etsin inşallah.
Amin.
Bugün de Hazreti Hatice-i Kübra selamullah aleyhanın şehadet gecesidir. Rabbim inşallah o Hazretin de ruhunu şad eylesin inşallah.
Amin.
İslam dinine hizmet etti, hizmetlerini Allah katında makbul etsin inşallah.
Amin.
Rabbim inşallah oruçlarımızı, namazlarımızı, taat ve ibadetlerimizi makbul etsin. Bu virüs Virüsü de üzerimizden bir an önce kaldırsın inşallah. Hastalarımıza acil şifalar merhamet etsin inşallah.
Amin.
Ülkemizi düşmanlardan bertaraf etsin inşallah. Askerimizi, polisimizi, vatana hizmet edenleri de afatından, beliyatından hifzi mahfuz etsin. Ölenlerimizi de bir selavatla yad edelim inşallah. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil farace.
Hüseyin vay səsi, aləmi doldurdu Hüseyin vay səsi. Qara ələmlər əsər, qara ələmlər əsər, rişeyi kufrin kəsər. Qara ələmlər əsər, rişeyi kufrin kəsər. Tükənər dillərə qəm rohası, aləmi doldurdu Hüseyin vay səsi. Qara ələmlər əsər, rişeyi kufrin kəsər. Qara ələmlər əsər, rişeyi kufrin kəsər. Bizləri ey Xaliq bir tən, feyzi.